Evet arkadaşlar, şu anda mezarlığa geldik. Yok, bana bir çevir ya.
Gösteriyorum mezarları.
Evet arkadaşlar.
Sen görünmüyor. Sen hariç bir şey görünmüyor çünkü.
Evet arkadaşlar, şu an mezarlığa geldik. Mezarlıktayız.
Mezarlar görünmüyor. Göstereyim mi?
Bence geceleri mezarlara gelmek, mezarlığa gelmek bence çok huzurlu bir şey. Çünkü çok sakin. Onların bir zararı yok ki. Onlar ölmüş zaten. Onlar bize sesini bile duyuramazlar.
Biraz gösterelim mezarları.
Göster.
Yürüyelim istersen.
Yani bir Fatiha okumadan buradan gitmeyiz.
Aslında aydınlık ya. Sadece uzakta diye flaş ışığı göstermiyor size.
Yok, şu an karanlık yani. Burada mesela yeni mezarlar var.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diye.
Gördüğünüz gibi yeni mezarlık. Bu köyde arkadaşlar, gerçi bunu göstermeyelim. Bu köy olduğu anlaşılır belki.
Hı.
Güğümleri göstermeyelim.
Yo, bu çok yerde bu gelenek var.
Var mı? Sen biliyor musun?
Evet. Bak burası kızmış. Bunu bağlamışlar. Tabii ki.
Al. Ne diyorum?
Testi koyuyorlar mezarlara. Evet. Başka ne diyorsunuz Ali Bey?
Yani bence buradan korkmamak lazım. Tabii insan biraz ürküyor ama ölüler bence huzurlu. Dirilerden biraz kaçmak lazım.
Evet.
Kapatabilirsin. Çok yer kaplamasın.
Hadi öbür yoldan çıkalım.
Çok yer kaplamasın. Hadi.
Tamam. Çıkışı da gösteririz sonra. Al.
Hı hı.